Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün birinci ünitenin konusunu görülen ve görülmeyen varlıkları işleyeceğiz. İnsan her şeyi görebilir mi? Niçin? Evet arkadaşlar, insan her şeyi göremez. Çünkü Yüce Rabbimiz insanı her şeyi görebilecek şekilde yaratmamıştır. İnsan her şeyi bu yüzden göremez diyoruz. Bazı varlıkları mikroskopla görebiliyoruz. Bazı varlıkları da çıplak gözle görebiliyoruz. Bu sebeple insan her şeyi göremez. Bazı varlıkları da mikroskopla dahi olsa göremiyoruz. Bu varlıklar melek, cin ve şeytan olarak düşünüyoruz bu varlıkları. Evet, bütün varlıkları yaratan Allah'tır. Yeryüzünü ve gökyüzünü gözlemlediğimizde Allah'ın yarattığı varlıkları rahatlıkla görebiliyoruz. Ay, güneş, efendim, yeryüzü, gökyüzü, dağlar, denizler, okyanuslar, çiçekler, her şeyi Allah yaratmıştır ve bu varlıkları biz görebiliyoruz. Evet, varlıkları bu şekilde görülen ve görülmeyen varlıklar diye düşünüyoruz. Bütün varlıkları yaratan Yüce Rabbimizdir. Allah her türlü yaratmaya kadirdir. Allah'ın bütün her şeyi yaratmaya gücü yeter diyoruz. Allah kendi varlığını, yüceliğini göstermek için her türlü varlığı yaratmıştır. İsterse gözle görülen varlıkları yaratabiliyor, isterse gözle görülmeyen varlıklar yaratabiliyor. İsterse küçük varlıklar yaratabiliyor, istersen kocaman varlıklar yaratabiliyor. Efendim, bütün varlıkları yaratan Allah'tır. O yaratıcıdır. Diğer varlıklar ise yaratılandır. Elbette ki yaratıcı yaratılan hiçbir varlığa benzemez. De Rabbimiz bütün varlıkları yarattığını biliyoruz. Görünen ve görünmeyen bütün alemleri yaratan Allah'tır diyoruz. O gaybı da yaratmıştır. Müşahede alemi dediğimiz gözlemlenebilir alemi de yaratmıştır. Zaten Fatiha suresinde Rabbul Alemin, alemlerin Rabbi olduğunu Rabbimiz belirtmektedir. Evet, gayb akıl ve duyular yardımıyla hakkında bilgi edinilemeyen varlık alanı olarak tanımlanır. Gaybın bilgisini ancak Allah bilebilir.
Diğer varlıklar, Allah'ın yarattığı varlıklar gaybın bilgisini bilemez. Bu sebeple gayb aleminin bilgisi Allah'ın katındadır. Evet, gözlemlenebilir varlıkları beş duyu organımızla anlayabiliyoruz. Görme duyusu, işitme duyusu, koklama duyusu, tatma duyusu ve deri yardımıyla algılama duyusu vardır. Biz bu duyular yardımıyla bilgileri kavruyoruz ve aklımız yardımıyla da bu bilgileri değerlendirebiliyoruz. Ama bunun dışındaki varlıkları, melek, cin ve şeytanı biz gayb aleminin bilgisi olarak biliyoruz ve Rabbimiz ancak bu varlıkları vahiy yoluyla bildirirse bu varlıkları bilebiliyoruz. Dolayısıyla bu varlıkları ya Kur'an'dan öğreniyoruz ya Peygamberimizin hadis-i şeriflerinden öğreniyoruz ki ancak bu bilgiler vahiy yoluyla, yani Allah'ın bildirmesiyle öğrenebilebileceğimiz bilgilerdir. O yüzden gaybla ilgili, melek, cin ve şeytanla ilgili sokakta öğrendiğimiz her konuyu bilgi olarak inanmak zorunda değiliz. Rabbimiz kendi kitabında, Peygamberimiz bunu bize izah etmekle biz bu konuları anlayabiliriz. Melek, cin ve şeytan konusunu ancak yüce kitabımızın bize bildirmesiyle en doğru bir şekilde anlayabiliriz. Sıradan insanların bu konularla ilgili görüş belir- belirtmesi elbette yanlış olur. Biz bir Müslüman olarak bu varlıklara Yüce Rabbimizin bize bildirmesiyle ancak öğrenebiliriz. Bu kadar. Evet, Yüce Rabbimizin yaratmış olduğu varlıkları iki gruba ayırıyoruz. Görülen varlıklar ve görülemeyen varlıklar. Evet, varlıkları gözle görülen varlıklar ve gözle görülen, görülemeyen varlıklar şeklinde düşünebiliriz. Görülebilen varlıklar insanlar, hayvanlar, bitkiler, taşlar, bunlar gözle görülebilen varlıklardır. Yine melekler, cinler, şeytanlar, ruh, bunlar da gözle görülemeyen varlıklardır. Yüce Rabbimiz varlıkları bu şekilde çeşitli gruplara ayırarak yaratmıştır. Elbette Yüce Rabbimizin yaratması mükemmeldir ve Rabbimiz her şeyi yaratmıştır diyoruz. Biz bu dersimizde din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde özellikle melek, cin, şeytan kavramları üzerinde duracağız. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler ve diğer yarat gözle görülen varlıklar din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin konusu değil. Bunları fen bilgisi dersinde ya da sosyal bilgiler dersinde bu konular işleniyor. Fakat biz özellikle din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde gözle görülemeyen Yüce Rabbimizin Kur'an'da bize haber verdiği melekler, cinler ve şeytanları konu edinmiş olacağız. Yani dersimizde biz bu konuları işleyeceğiz. Gözle görülmeyen varlık, görülen varlıkları işlemeyeceğiz. Dersimizde gözle görülen varlıkları işlemeyeceğiz. O dersimizin konu kapsamına girmemektedir. Dediğimiz gibi melekler, cinler ve şeytanlar din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde ilerleyen derslerde biz meleklerden söz edeceğiz, cinlerden söz edeceğiz ve şeytanlardan söz edeceğiz. Varlıkları böylece iki gruba ayırmış oluyoruz. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler, taşlar ve yine dediğimiz gibi melekler, cinler, şeytanlar ve ruh gözle görülmeyen varlıklardır ve bu varlıkları biz din kültürü dersinin konusu haline getirmiş olacağız. Evet arkadaşlar, konumuz melekler ve özellikleri. Melek denince aklımıza ilk olarak ne gelmektedir? Evet, biliyoruz ki İslam'da gayb alemine ait en önemli kavram melek kavramıdır. Bu kavram sözlükte haberci, elçi, güç ve kuvvet sahibi, yöneten anlamlarına gelir. Evet, İslami bir kavram olarak ise Allah'ın emirlerine itaat eden iyi nitelikteki ruhani varlıklara melek adı verilir. Evet, bir daha tekrar edecek olursak, Allah'ın emirlerine tam itaat eden iyi nitelikteki ruhani varlıklara melek adı verilir. Evet, meleklere iman etmek Allah'ın bir emridir. İslam dininin temel inanç esaslarından biridir. Bir şeye iman etmek öncelikle kalp ile tasdik ve dil ile onu ifade etmek biçiminde gerçekleşir. Eğer biz Allah'ın yarattığı meleklere iman etmiş olmazsak tam anlamıyla bir Müslüman olamayız. Her Müslüman Allah'ın yarattığı varlıkları olan meleklere tam bir gönülden ve şüphe etmeksizin inanmak durumundadır. Müslümanlığını ancak bu şekilde ifade etmiş olur. Bu konuda herhangi bir tereddüt yaşamaz. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de meleklerin varlığını işaret eden pek çok ayet bizlere beyan buyurmuştur. Bu ayetlerden bir tanesi Bakara suresinin iki yüz seksen beşinci ayetidir. Bu ayette Rabbimiz mealen şöyle buyurmaktadır. Ey peygamber! Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Evet, düzeltiyorum. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler ve şöyle dediler. Onun peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Evet, Rabbimiz bu ayet-i kerimede Rabbimiz e, meleklere işaret ediyor. Allah'a, meleklere, kitaplara ve peygamberlere iman ettiler diye buyurmaktadır. Dolayısıyla her bir mümin meleklere iman ettiğini Rabbimiz bizlere açıklamaktadır. Tabi Peygamberimiz de iman ediyor ve her bir mümin de Allah'ın bize beyan buyurduğu meleklere iman ediyor. Daha başka ayetler de bu konuda söz konusu ediliyor. Nisa suresinin yüz otuz altıncı ayetinde de Rabbimiz meleklerden şöyle söz etmektedir. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberlerine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaba imanda sebat ediniz. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve kıyamet gününü inkar ederse tam manasıyla sapıtmıştır. Evet, bu ayet-i kerimede görüyoruz ki Yüce Rabbimiz yine meleklerden söz etmektedir. Allah'ı, meleklerini diye geçen cümle bize Allah'ın meleklerine iman edilmesi gerektiğini yine Rabbimiz bu ayette buyurmaktadır. Bir hadis-i şerifte de Müslim iman bir numaralı hadiste de Yüce Peygamberimiz şöyle buyurmaktadır. İman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayrı ve şerriyle kadere inanmandır. Evet, bu hadis-i şerifte de yine Peygamberimiz meleklere iman edilmesi gerektiğini bizlere haber vermektedir. Dolayısıyla sevgili öğrenciler, biz bir insan ve bir Müslüman olarak Allah'ın yaratmış olduğu meleklere iman etmekle mükellefiz. Eğer meleklere iman etmezsek Rabbimize tam anlamıyla iman etmiş sayılmıyoruz. Rabbimizin kitabı olan Kur'an meleklerin varlığını bizlere buyurduğu için biz de Kur'an'a iman ettiğimiz için Kur'an'ın ve Rabbimizin bize bildirdiği melek inancına iman ediyoruz. Evet arkadaşlar, meleklerin özellikleri konusuna temas edeceğiz. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim Müslümanların kitabıdır. Meleklerin özelliklerini de yine Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamberimizin bize bildirmiş olduğu hadislerden öğrenmekteyiz. Bu özellikler tespit edilirken alimlerimiz Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden ve Peygamberimizin hadislerinden çıkarttığı sonuçları burada kayıt altına almışlardır ve bu şekilde bir sonuç üretmişlerdir. Yoksa Kur'an-ı Kerim'de böyle tek tek bu şekilde meleklerin özellikleri birebir anlatılmamaktadır. Bizim çıkartmış olduğumuz sonuçlar bu şekilde olduğunu düşünüyoruz. Evet, özellik deyince, meleklerin özellik deyince meleklerin sıfatları, meleklerin niteliklerini anlamalıyız. Yani onlarda bulunması gereken bütün meleklerin ortak yönlerini kast ediyoruz burada. Yoksa meleklerin görevleriyle karıştırmayalım. Meleklerin görevi ayrı, meleklerin özellikleri ayrıdır. Her bir melekte bulunması gereken temel nitelikler, vasıflar, sıfatlar, e, özellikler diye söyleyebiliyoruz. Meleklerin özelliklerini ekranda gördüğünüz gibi tespit edilmeye çalıştı. Ders kitabımızda da bu zaten veriliyor. Evet, birinci özelliği melekler yemezler, içmezler ve uyumazlar. Bunlara ihtiyaç duymazlar diyoruz. Meleklerin yeme içme ihtiyaçları yoktur diyoruz. Yine melekler gözle görülemez, duyu organlarıyla algılanamazlar. Melekler gözle görülmeyen varlıklardır. Kimse bir melek gördüm diyemez. Ben bir melek gördüm diyen kişi kesinlikle onu görmüş sayılmıyor. Çünkü melekler gözle görülen varlıklar değildir. Melekler Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığına göre Hazreti İbrahim'e iki melek geliyor ama insan şeklinde bürünüp gelmişlerdir. O da peygamberlik göreviyle ilgilidir. Yine Hazreti Meryem'e efendim melek gelip göründüğünü biliyoruz. Fakat bunlar peygamberlikle ilgili, vahiy ile ilgili konular olduğu için melekler görünüyor. Yoksa sıradan insanlara meleklerin görünmesi diye bir şey söz konusu değildir. Böyle söylenen sözlere de itibar edilmez. Bunlar doğru sözlü sözler değildir. Evet, meleklerin cinsiyeti olmayan varlıklardır. Melekler bu yüzden evlenip çoğalmazlar. Yani meleklerin erkeklik ve dişilik özellikleri yoktur. Biliyorsunuz ki insanlar erkekler ve dişiler, yani kızlar ve oğlanlar şeklinde ayrılabiliyor. Fakat meleklerde böyle bir özellik söz konusu değildir. Bu yüzden onlarda evlenme de yoktur. Çocuk doğurma da yoktur. Bu şekilde meleklerin böyle bir özelliği yoktur. O anlamda sayıları sabittir diyebiliriz yani. Sayıları sabittir diye Rabbimizin görevlileri diyoruz. Evet, insanların iyiliğini ve hayrını isterler. Melekler insanların iyiliğini ve hayrını isterler. Fakat öyle anlar olur ki melekler bazen lanetli insanlara da Allah'ın lanetini gönderebilirler. Bunu bu şekilde anlamamız gerekiyor. Yani melekler genelde insanların iyiliğine dua ederler. İyi insanların duasını yanlarına alırlar. Evet, güzel şeyler yaptığımızda meleklerin hayır dualarını alma imkanı var diyebiliriz. Çünkü bunlarla ilgili hadis-i şeriflerde bir takım bilgiler söz konusu ediliyor. Evet, melekler zaman zaman insan şekline bürünebildiğini yine burada söylüyoruz değil mi? Hazreti İbrahim'den bahsederken bunu söyledik. Peygamber Efendimiz'e Cebrail adlı melek insan şeklinde gelebiliyordu. Özellikle Dıhyetül Kelbi dediğimiz bir sahabinin yüzü nurani, güzel yüzlüydü. O, me, o insanın, e, o sahabenin suretine bürünerek melek geliyordu ve peygamberimize vahiylerini arz ediyordu. Onunla konuşuyordu. Onları, e, bu meleği, yani insan şekline girmiş bu meleği sahabiler de görebiliyorlardı. Evet, kısa zamanda uzun mesafelere ulaşabilirler diyoruz. Melekler biliyorsunuz kanatları vala, kanatları olan varlıklardır. Kur'an-ı Kerim'de onların ikişer üçer kanatları olduğunu söylüyor. Kanatları olan bu varlıklar da uzun mesafeleri kat edebiliyor. Yine Kadir Suresinde efendim yeryüzüne meleklerin ineceğinden haberdar ediliyor. O gecede meleklerin yeryüzüne indiğinden söz ediyor. Evet, yine Allah neyi emrederse melekler onu yaparlar. Yani Allah'a itaat ederler. Allah'ın emrinden dışarı çıkmazlar. Melekler bu anlamda efendim çok Allah'ın emrini yerine getiren görevli varlıklardır ve bu şekilde Rabbimizin emrini dinlerler.
E, nizamı, Rabbimizin yarattığı nizamı yerine getirmede görev alırlar. Elbette ki Cenab-ı Allah istese bütün nizamı kendisi oluşturabilirdi. Fakat Rabbimiz ne hikmetse melekleri bu şekilde kullandığını görüyoruz. İşte bu anlamda cehennemde görevli melekler var, cennette görevli olan melekler var, efendim yeryüzünün işleriyle görevli olan melekler var. Onların meleklerin görevleri konusunda tabii ki burada o konuya geldiğimizde söz konusu edeceğiz. Yine melekler nurdan yaratılmış varlıklardır. Rabbimiz onu ışık benzeri varlıklarla yarat, varlık şeklinde yaratmış. Nurdan yaratmıştır. Biliyorsunuz şeytanı ve cinleri ateşten yaratmışken melekleri nurdan yarattığını efendim Müslim'deki bir hadis-i şeriften öğreniyoruz. Dolayısıyla meleklerin özellikleri bu şekildedir. Alimlerimiz bunları tespit etmişler demiştik. Meleklerin bu şekildeki özelliklerini öğrendiğimizde görevleriyle karıştırmayalım. E, meleklerin özelliklerini çok iyi bir şekilde öğrenirsek melekleri hem cinlerle hem de şeytanla karıştırmamış oluruz. Daha sonraki konularda melekler, cinler ve şeytanın ayrı ayrı özellikleri verildiğinde hangisinin meleğin özelliği olduğunu elbette bilmemiz gerekiyor. O tür sorulara o şekilde cevap verilmesi gerekiyor. Meleklerin özellikleri bu kadardır.